Sen başka yerde çalışıyorsun. Oynatarak. Tamam, kat vidasını. Gel orada. Nasıl istiyorsun? Karbüratör çıkacak, değişecek karbüratör.
Abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Motor tamir.
Peki, evet.
Motoru indirdik. Şimdi toparlama işlemini yapıyoruz. Karbüratörünü falan değiştireceğiz.
Peki bir kadın için zor bir iş değil mi?
Biraz zor. Zor yanları var ama emekle her şey halloluyor. Çalışarak kolaylığını bulmaya çalışıyoruz.
Peki nasıl bu sanayiye geldiniz?
Eşim zaten bu meslekle uğraşıyordu. Ben de yardımcı olabilmek adına başladım. İlk başlar çok zorlandım ama şu an rahatlıkla bir motoru yapabiliyorum.
Ne oldu?
Çıraklar istediğimiz gibi değil. Çalışma hevesi yok. Kendim hem patron hem çırak olmaya karar verdim. Bu şekilde.
Ne kadar zamandır yapıyorum bu işi?
1,5 senedir yapıyorum.
Gören şaşırıyor mu?
Yani şaşıranlar oluyor elbette ama işin zevkli kısmı söküp dağıtıp toplamak. Çok da severek yapıyorum.
Bir de annesiniz gördüğüm kadarıyla.
Evet, 3 tane çocuğum var. En küçüğü burada. Normalde burada değil ama o ara sıra geliyor böyle. Gördüğünüz gibi yemek falan yapıyor kadınlarla.
Çekmeye değiştirdi.
Evet. Geleceğim şimdi.
Hanımla çalışmak çok zordur. Siz bu zoru nasıl başarıyorsunuz?
Ya eleman bulamıyoruz. Eşimin üstünü açtım zaten dükkanı. Dedim ki evde otur canım, gel hem seni öğreteyim bu mesleğe.
Öğrendim efendim. Memnun musun?
Vallahi memnunum. Motor tek başına indiriyor, dağıtıyor. Toplarken biraz yardımcı oluyorum.
Biz bayanların zaten başaramayacağı hiçbir şey yok. Hiçbir alanda zorlanacaklarını düşünmesinler. Her işin üstesinden gelebileceğimizi hepimiz biliyoruz. Elinden geldikçe zorlamalarını tavsiye ediyorum. Biz bayanların yapamayacağımız hiçbir şeyimiz yok.
Allah.
Evet.